Kışı yaşamadan yaz geldi tekrardan.
Bir, bir iki gün soğuk oldu ha. Onun dışında hiç soğuk olmadı.
Evet.
Şu an videoya girerken ne için böyle bir konu açtın?
Ben açım.
Ben de açım. Ne yapıyoruz bugün?
Çerkez. <laughs>
Özel Hanım'ın ve siz değerli takipçilerimizin isteği olan başlıktan gördünüz ama Çerkez tavuğuyla geldik.
Çerkez.
<laughs> Çerkez'de. yirmi ikinci Cadde Ocakbaşı. Orada çektiğimiz videoda Özel Hanım'ın beğendiği bir yiyecek vardı hatırlarsanız ki çerkez tavuğu.
Dedik ki ne için evde yapmayalım.
Kolları evet yapabilir miyik bilmeyik ama
Bir şefe sahipken neden bana evde çerkez tavuğu yapılmasın? <laughs>
<laughs> kolları sıvadık. Bu arada sadece sen değilsin isteyen. Takipçilerimizden birkaç kişi de dedi.
Bilirim yani benimle alakası yoktur durumun. Birazcık dedim gönlüm olsun ama gene bozdu beni.
Hayır, senin sen çok sevdin o videoda, çok sevdin. Bana yorumlar ne dediler?
Yani <laughs> bir dakika, yani ben isteseydim ve takipçiler istemeseydi bana bu tavuğu çerkez
Abi bize dinle dinle. İstemeseydi, hayır istemek deseydi çekmeyecektin. Kayıt yokken hop kayıt offken yapacaktım.
yapmayacaktı.
Yapacaktım aşkım. Sen terbiyesiz bir insansın ha. Seni çöpe atmak lazım ha.
Terbiyesiz sensin.
Sen gerçekten terbiyesizsin. Sanki de hiçbir şey yapmamsa. Neyse ya.
Yalvar yakar yapan be adam.
Yalvar yakar. Sen çok...
Ha, sen, sen bilin, sen çok yalancı bir adamsın.
<laughs> sen, sen olmadın. Seni yapamadılar.
Sen çok yalancı bir adamsın.
Evet dostlar, başlıyoruz.
Neyse, sonuç olarak teşekkürler.
A few moments later.
Sakalıma ve saçımın kusuruna bakmayın. Berbere gidemiyorum Ramazan'dan dolayı. Yoğun bir tempoda çalıştığımız için videodur, odur budur. Gidemedim kesinlikle berbere. Bu video kaçında yayınlanacak? Ramazan'ın ya sonlarında ya son günü bilmem yayınlanacak ama şu an Ramazan'ın içindeyiz halen hazırda. Evet arkadaşlar, videomuz başlıyor. Çerkez tavuğu için takipte kalın. Başlıyoruz. Önceden bir buçuk saat boyunca tavuğu kaynattık arkadaşlar. Yarım tavuk yaptık biz. Siz ailenizin sayısına göre bir bütün tavuk da yapabilirsiniz. Ya da bir kişiyseniz bir iki göğüs kullanabilirsiniz. Biz ya tavuğun tam yarısını bir but, bir kanat ve bir göğüs olmak üzere. Ondan da bu çıktı.
Sadece göğüs değil.
But var. Çünkü Gökhan Türkmen'in mutfağında izledim.
Gökhan Türkmen şarkıcı değil mi?
Bir tane var Arda Türkmen.
<laughs> Arda'nın mutfağını söyle galiba.
Arda Türkmen. <laughs> Evet, Arda'nın mutfağında izledim.
Tamam mı? Gökhan Türkmen değil o.
İçine esas tavuk göğsüyle tavuk göğsü tatsız kuru bir tavuk olduğu için, yağsız olduğu için lezzetsiz olur dediler, dedi.
Ne güzel.
Ondan dolayı but falan da kullanabilirsiniz. Suyunu da kullanacak. Burada da suyu var. Kaldırmayın da şimdi her dökülmesin.
Şimdi ben çok merak ettim.
Hı, ver bana.
Çerkez tavuğunun içinde ne var?
Çerkez tavuğunun içinde şimdi yavaş yavaş burada göstere göstere koyacak. Ceviz var. Sarımsak var.
Kasaplara benzedim.
Kişniş kullanırmış. Ben ondan gördüm kişnişi. Ar- Arda Türkmen'in mutfağından gördüm kişnişi.
Eminsin o adamın soyadı Türkmendir, ısrarla devam eden çünkü. Arda de de geç. Bence Türkmen değil soyadı ama neyse.
Arda o zaman. Arda'nın mutfağında gördüm.
Evet.
Orada kişniş kullanırdı, ceviz kullanırdı, tuz, karabiber. Bunu kullanmazdı. Ben yirmi ikinci Cadde Ocakbaşı'ndakinden aynı görüntüyü vermek için kırmızı biber biz kullanacağız. Tavuk göğsü tiftiklenmiş, iyice tiftiklenmiş bu arada. Tavuk suyu ve bayat ekmek. Evet. İç cevizimiz açtık. Ben de atayım bir tane ağzıma. İç cevizimiz. Bunu önce yaklaşık bir dört yüz, üç yüz elli dört yüz bu kaç gram? Ha, dur. Bu iki yüz gram. yüz gramını önceden koyup un haline getireceğiz. Önceden yarı paketi koyun, yüz gramını koyun. Bunu önce iyice bir un haline getir. Evet, bu bu şekilde un haline gelecek. Sonra diğer geri kalan.
Bir sorun var. Ekmek diyet mi?
Aşkım hadi Allah Allah sen. Ekmekmiş diyet miymiş? Diğer yarısını da koydum. Yani ağıza gelmesi gerekirmiş. Böyle pütür pütür olması gerekiyor. Aynen öyle. Bu şekilde. Evet. Bu tamam. Cevizimizi geçtik. Şincik buraya iki kepçe şey koyabilin, tavuk suyu. Ben de ekmeği açayım. Dört dilim ekmek. Bunu bayat olarak kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Bu su tavuk suyunun içine küçük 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 atın. Bayat ne için kullanılır acaba bu Çerkez tavuğundaki ekmek? Sence?
Ben Çerkez tavuğunda ekmek olduğunu bile bilmezdim bu arada.
Sen yapma bu işi.
Ben bu işi yapmam zaten. <laughs>
Kullanayım. Bu arada videomuz yirmi ikinci Cadde Ocakbaşı sponsorluğunda. Onlara da burada sizlerin huzurunda teşekkür edelim.
Beni Çerkez tavuğuyla tanıştırdıkları için ben ekstra teşekkür ederim.
Evet abi biz orada bu, bu çok bilinen bir şeymiş.
Evet, ben bilmezdim.
YouTube'a Çerkez, YouTube'a Çerkez tavuğu çıktım. altı yüz yetmiş beş tane video çıktı.
Wow.
Yani Çerkez tavuğu bilinen bir şey.
Biz bilmezdik demek ki.
Ben de bilmezdim. Ve ilk defa yaparım şu an Çerkez'i. mister Çerkez. Ekmeklerimizi içine koyduk. İyice çekmesi lazım suyunu. Biraz daha ekleyebiliriz. Özel şefim. Tavuk suyu da tam tavuk suyu oldu ha.
Daha dökeyim.
Biraz hepsini de suyunu emsin, çeksin. Sen bize dört tane sarımsak getirebilin. Olmazsa olmazı sarımsakmış bunun.
İki getirsem.
Bebeğim büyük olacak. Getir, merak etme.
Maşallah sarımsakların her biri de.
Tek tek seçtim onları. O zaman üç tane ver bana.
Evet, bunu alayım.
Yok. Cevizimizin içine ekmeklerimizi koyduk.
Haşin ve gaddar davranın.
Çünkü çok açım. Sen açsın.
E yirmi ikinci cadde o zaman sahil diye de yolladılar.
Evet.
Hatırlan.
Çok mutlu olduydum.
yirmi, yirmi ikinci caddeye ekmek kadayıfı götürmeye gittik.
İş çıkışı.
İş çıkışı.
Açlıktan ölüyordum zaten.
Evet, hatta orada konuştuk dedik bir gün buraya gelip şey yiyelim dediydin, hatırlan. Çerkez tavuğu yiyelim. Ben de Adana'yı söylediydim sana.
Evet.
Hiçbir şey söylememize rağmen hemen bizi tanıdıkları için dediler çerkez tavuğu verelim, ikram edelim size ve verdiler bize çerkez tavuğu. Buradan teşekkür edelim sizlerin huzurunda kendilerine.
Şefim bir tanesin.
Şef! Rakip geliyorum sana şef. <laughs> Çerkez tavuğunu yapıyorum bak. Oo. Sen karar vereceksin şimdi nasıl yaptığıma. Tamam. Onunla bu aynı oldu mu? Orada yediğimizden.
Ha tamam. Bunlar acıdır.
Bilmem. Üstüne yapacağımız sos acı olacak zaten.
Acı kokar ama.
Acı kokmaz, sarımsaktır şu an kokan. Evet. Ceviz içi, ekmek, sarımsak ve biber. Bunu bir tur çekelim. Buna biraz su koyman lazım. Siz de evde yapabilirsiniz bu arada bunu. Çok kolaydır yani. Ha? Evet. Baharatlarımızı ekliyoruz. Karabiber yaklaşık iki tatlı kaşığı. Pul biber ver biraz bebek. Kişniş iyice havanda da ezebilirsiniz. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Bundan da yaklaşık bir bir buçuk çay kaşığı ezerseniz içine tamamdır. Bundan da dilediğiniz kadar, bir bu acı olduğu için siz isterseniz koymayın. Kırmızı toz biber de koyabilirsiniz. Maksat biraz renk versin. Al bebeğim. Gel bir öpeyim seni.
Allah Allah.
Gel. Böyle gelme mi olur ya, öpme.
E gel bir öpeyim deyince alnıma baktım, ben de alnımı uzattım.
Evet ve tuz.
Ne şimdi var sevgi gösterdiğin ansızın ama? Ne olsun?
Aman be aşkım, sanki hiç göstermezmişim gibi davranın ha.
Ba bağırma. <laughs>
<laughs> Kaldığımız yerden devam ki. Bunu kesin soracaklar. Abi kesme tahtası yaptırdın eşek kadar. Neçin üstünde başka kesme tahtası var?
E sarımsak onun üstünde soğan kesmeyeceksin.
Evet.
Koksun.
Ahşap kesme tahtanız varsa eğer üzerinde soğan ve sarımsak kesinlikle kesmeyin. Çünkü o tahtaya o koku siner ve ömrü billah çıkmaz. Ben ondan dolayı soğan sarımsağı böyle küçük bir kesme tahtam var. Onu da kullanırım. Geri kalanları rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet. Bura baharatları ekledik. Bunu bir tur daha karıştıralım.
Tavuğumuzu alalım önümüze. Oh, Allah'ım.
Tüter güzel.
Sarımsak var içinde, nasıl tutmasın bebeğim. Şimdi tavuk tiftiklediğimiz tavuğun içine hazırladığımız sıvı karışımı döküyoruz.
Hummusu çağrıştırdı be.
Benzer. Benzer humusa. Yani tip olarak benzer, dat olarak alakası olduğunu düşünmem.
E, tip olarak dedim zaten. Tadının şimdi zaten yemediğin için.
İnşallah bunu da beğenin be aşkım.
Görecek.
Ustanın ustadan daha iyi yapacağımı düşünmem ama en azından güzel oldu diyebilin. Beğenmesen bile.
Ne için yalan söyleyeyim?
Yalan söyle.
Yok, kusura bakma. Söyleyemem.
Mutlu et beni.
E yok, olmaz öyle.
Yalan söyle.
Yalan söyleyerek mutluluk olmaz.
Vay kuzuma, evet. TikTok'ta viral oldum. Güzelce karıştırmaya başlayalım. Şimdi eğer pek olduğunu görürseniz biraz tavuksuyu enjekte edebiliriz içine.
Cidden.
Şu an kıvamı <laughs> ne oldu be bebeğim? Ne için dalga geçeceksin benimle? Geri kalan biberimizi de doğrayalım.
Bir, bir tık al, al, almayın bir...
Bekleyin. Daha olmadı. Şimdi diyecek beğenmedim diyecek bana. Çünkü daha olmadı. Bu acı mı?
Acıdır ha.
Nereden anladın?
Yüzünden dondun çünkü.
Çok komayım.
E çok koma lütfen da yiyebileyim.
O kadar acı değil. Değil o kadar.
Her bunu söylediğinde
Hadi bu tohumları koymayalım.
uyuyorum.
Her videoda da bu şarkıyı söylene. Sarımsağı az geldi gibi ama ha.
Hiç az gelmemiştir.
Öyle görünür.
Sana kaldıysak
Kıvamımız yavaş yavaş almaya başlıyor dostlar. Hadi al bir kaşık bakayım. Ama bu sıcaktır şu an. Onu göz önünde bulundurarak biraz soğuması gerekir.
bunun içine yoğurt moğurt mayonez falan girmeyecek.
Koyacağız.
E şimdi
Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi böyle, böyle bir tane. Bu şekli orijinal şeklidir. Bu orijinal çerkez tavuğudur bu arada. Mayonez ve yoğurt opsiyoneldir. İsterseniz koyarsınız, istemezseniz koymazsınız. Ne? Tuzsuz.
çok güzel oldu ha.
Ciddisin? Bana da ver.
Yemin ederim.
Yutkunmaktan bir şey oluyor. Bana da ver. Güzel oldu. Bana vermez. Ben de ben zannettim bana veriyor.
Ben bunu böyle yerim. Hiç gerek yok mayoneze, yoğurda falan.
Sa Sarımsağı çok az ha bebeğim. Ben söyleyeyim.
Çok güzel. Şef kesin alın. Şef bey alın.
Ne? Ne alsınlar?
Şef, şef eş alsınlar.
Ha şef eş biz.
Ya da eşlerinizi şeye yollayın.
<laughs>
Kursa.
Yoğurt, yoğurt ve mayonez getir.
Kursa yollayın. Hmm.
<laughs> Bu arada dediğim gibi mayonez ve ee, yoğurt opsiyoneldir. Siz bunu böyle de tüketebilirsiniz. Ben
Bence böyle tüketin daha sağlıklı. Şimdi bir şey söylesem mızırlık yapacak.
Be aşkım Allah Hasan, bu kadar bu kadar mayonezden bir şey olur mu ya?
Tamam sustum, bir şey demedim.
İki kaşık mayonez ya var ya yok bunun içinde. Ver bana bir kaşık da sus. Sinir oluyorum ha.
Wow.
<laughs> Bir tane yemek kaşığı şey mayonez, bir buçuk yemek kaşığı da yoğurt. Bu yoğurt çok güzel bir şeydir.
Evet.
Dünyanın en güzel şeyi yoğurttur. Hem de sarımsaklı yoğurt.
Katılıyorum. Hayır, katılmıyorum.
Hadi be bakayım. Ver pul biber, biraz renk katalım. Eskiden sen acıyı daha çok severdin. Artık
Eskiden ben acıyı yerdim ama sen çok affedersin ki ağzıma bir şey ettin.
milyonlar, milyon Scoville'den sonra böyle oldun. Sen yiyememeye başladın. Bu arada aramızda ağız bilimci, acı bilimci varsa yazsın yorumlara.
Mahvettin beni.
bir milyon Scoville yedikten sonra Özel'in acı eşiği çok düştü ve oldu. Ne ettirin beni kadın?
Hmm.
Oldu? Böyle daha güzel oldu değil? Sağlık.
Öyle de çok güzel, böyle de çok güzel.
Sağlıksız her zaman daha güzeldir. Bunu bir kenara yazın.
Mm-mm.
Ya bu kenara yazın, ya bu kenara, ya bu kenara, ya da bu kenara.
Ben duramayacağım galiba.
Mutlaka yazın. Tamam bebeğim dur. Bana şey verebilin şimdi. yirmi ikinci cadde mi bu mu?
Vallahi aynı.
Ciddisin?
Yemin ederim.
Yok ya, aynı da olamaz.
Ben için yalan söyleyeyim ya, bu çok güzel.
Ben ben o onda tavuklar biraz daha büyüktü diye ben onu biraz daha hoşuma gitti galiba.
Bu da benim daha çok hoşuma gitti.
Püre gibi olduğu için.
Evet.
Son aşamaya geçen zi. Son ve en güzel aşamaya geldik şimdi.
Nedir o?
Getireceğiz veyi.
Cezveyi mi?
Hı.
Bu cezvecik nedir?
<laughs> Bakır cezvem. Kahveyi bunda yaparım. Bunda içerim kahveyi. İçine yarım ne?
Yarım fincan.
Yarım fincan. Aşağı başım.
Yarım fincan.
Tipinden anladın ne kadar olduğunu. Yarım fincan zeytinyağı koyduk. Bekleyelim ısınsın. Sizlerde ne var ne yok? Umarım her şey yolundadır. Ramazan'ı hayırlısıyla bitirdik. Kazasız belasız bir Ramazan geçirmişsinizdir diye ummaktayız. Bir Ramazan daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda gör görüşmek üzere.
Abone olmayı da unutmayın.
Esen kalın efendim. Hop hop. Duyduğunuz gibi zeytinyağı. Pul biber, pul biber, pul biber.
Ya da yüzünü.
Koy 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 koy.
Heyecanlandırma ya beni.
Pul biberimizi koyduk. Bu olmazsa olmazıymış. Güzelce ısındı.
Cası. Oo. Oo.
Evet, çerkez tavuğumuzun son hali. Nasıl, ne düşünün? Hadi bunu soğuduğunda da yiyebilirsiniz.
Ben demedim ama. Soğuyunca ayrı bir güzel olur bu.
Evet. Biz o gün soğuk yediydik. Hmm.
Hmm.
Güzel oldu be aşkım. Hatta dur dur. Ekmeğe süreceğim ben bunu.
Ekmeğe sürülerek yenilir çerkez tavuğu yoksa sen şu an.
Çerkez tavuğu meze olarak kullanılır yani.
Çok güzel ya. Hmm. Nerede benzettim bileyim?
Ekmekle ye bunu lütfen. Al. Onu ye.
Nerede benzettim bileyim ben kendini? Bizim her şeye.
Hmm.
Ben her şeyi çok severim bu arada.
Ben de hiç sevmem.
Çok severim. Çok güzel.
Ben hiç sevmem her şeyi. Bence benzedi yirmi ikinci caddedekine. Ya ondan daha güzel olmadı tabii ki ama gideri var yani bunun da.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Ve ben bu kadar güzel yapabileceğimi düşünmezdim ha. Hmm. Hiç yapmadım daha önce.
Sen şefsin be adam.
Tam şefim de şef olunca her yemeği güzel yapacaksın diye bir şey yoktur ya.
O.
Şef olunca her yemeği güzel yapacaksın diye bir şey var.
Ne bileyim, bence öyle. Öyle değil.
Şefler kulvarlara ayrılır bebeğim. Sıcakçı, soğukçu, et ustası, salata ustası, makarna ustası.
A few moments later.
Dediğim gibi siz acısını daha fazla da koyabilirsiniz yani. O size kalmış bir şey. Acısını daha fazla yapmak, daha az yapmak size kalmış bir şey. Onu istediğiniz her şekilde yapabilirsiniz.
Aman çok güzel. Ekmeksiz daha güzel ama.
Ekmeksiz daha güzel.
Evet.
Tamam da yeme hepsini bebek, dur. Sağlam yedin be aşkım ama.
Çok beğendim.
Tamam dur, yemek de yiyecek daha.
<laughs>
Evet.
Bu gerçekten bu arada çok doyurucu bir şey ya.
Evet, doyurucu. Sen çok yedin ama. Sen yarım çanak şey yedin. Yarım çanak çerkez tavuğu yedi. Olabilir mi ya böyle bir şey?
Yarım çanak dediğine bakın ya ne dedi ne ne kadarcık yedim.
Acaba? Acaba?
Buracığını yedim ya sadece ve çanağını mış yedim. Buracığı, iki şey sokumcuk.
Acaba bunu nerede kullanırlar çerkez tavuğunu? Meze olarak gerçekten yoksa yemek olarak da kullanan var acaba?
Nasıl yani?
Ya çerkez tavuğu ne için kullanılır?
Bileyim ben.
Na- nasıl kullanılır? Meze olarak mı? Ana yemek olarak mı? Ne, ne bileyim.
Yani ben bunu ana yemek olarak da yerim.
Bence mezedir bu, ana yemek değil.
Kişiden kişiye değişir. Ben yerim yani bunu. Yanına salata konuşamadım.
Böyle çarpar seni işte.
Salata keserim yanına ve bunu yerim yani ben her türlü.
Değil. Sizlerden gelen talepler üzerine bu videoyu çektim. Yoksa Ramazan'da video, yani yemek videosu çekmeyi düşünmezdik biz. Ramazan olduğu için oruçlu olan var, oruçlu olmayan var. Ondan dolayı ta- takipçilerimiz de istediğine göre çekebilirik. Sen de isterdin zaten çekelim bunu.
Biz gene on beşinci plan, evet.
Bunu iftarda yapın, deneyin, fotoğrafını bize atın. Daha güzelini yapan çıkacak mı?
İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim.
Oh! <laughs> Ne için vurdun be?
Gıcık.
Beğendin ne?
Çok beğendim. Çok beğendim ama çok yedim ama çok doydum.
Sarımsağı biraz az. Sarımsağı biraz az ama.
Hiç az değil.